Yeni bir günden Knight Online P K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yüz elli tane e, Black Gem kırdıracağız. Toplam maliyeti yüz elli sekiz milyon arkadaşlar. Şuradan şöyle iki arkadaştan çektim. yetmiş sekiz artı seksen. yüz elli sekiz M arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Kırdırmaya başlıyorum seri seri yüz elli adet. Evet. Evet, ilk busumuz geldi arkadaşlar. Bu iki x yapıyor diyor. İkinci bus da geldi. Üçüncü bus da geldi. Bir tane iyi arkadaşlar dört milyon yapıyor. Çıkan şeyleri arkadaşlar Decathlon çıkarmak için kırdırırız hep birlikte. Evet, güzel not atıyor. Toplam maliyet yüz elli sekiz milyondu. Bakalım nasıl gidecek. Bir tane takı alabilirsek çok iyi olacak arkadaşlar. Ya da E çıkmasını istiyorum ben. <laughs> Hiç E çıkaramadım şimdiye kadar. Evet. Bu çıkması ya arkadaşlar bayağı. Biraz yavaşlayalım olmalı. Hiç uyku alamadık arkadaşlar. İlk elliyi bakalım neyle kapatacağız. Son üç. Evet, bu güzel. Son bir. elli tane de arkadaşlar on tane bu aldık. Evet, şimdi devam. Evet, bunlar güzel arkadaşlar. İdare etmek sensin. doksan üç. O kadar kırdırdık. Bir tane oyun atmadı be ya. Hani kötü kötü bir şey de patlamadı. Evet arkadaşlar. Biraz yavaşlayalım olmadı. <laughs> Da çıkmıyor artık. Hadi bir tane tak alalım bakalım bir Lego. Üstümüz oldu arkadaşlar. Tam yetmiş beş arkadaşlar. yetmiş beş taneden on yedi buz çıktı arkadaşlar. Bunlar çöp. Bunları kırdıracağız. Decathlon atarsa kâr eder. yetmiş beş daha kullanalım. Şunları yine sallayacağım hemen hızlı bir şekilde. Bakalım zarar mı edeceğiz, kâr mı arkadaşlar? Şu anlık zarardayız sanki. on yedi buz iki dört yüzden hesaplasak kırk sekiz milyon yapıyor. üç tane eksik hesaplasak. Bakalım duruma göre. Şimdi çok fazla zararımız yok arkadaşlar. Bakalım kalan yetmiş beş ile ne yapacağız? Hadi bari bir sos at ya. Evet şart arkadaşlar, bir milyon yedi yüz. High class atması iyi, belki daha iyi tam atar arkadaşlar. Hadi bir Raptor. Hadi bir Mino. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Hiç uluk atmadı arkadaşlar ya. Çerçöp de atmıyor. Bir elixir high class gelecek gelecek. Evet hadi bir Lego patlat bir Lego. Milyon da bir milyon arkadaşlar. Hadi bir. Hiç uluk atmadı ya. yüz on tane kırdık. Hiçbir tane uluk atmadı be. Bir tane hadi bir E. Bir tane taka at hadi. Yok arkadaşlar. Hadi bir Lego. Lego geldi. Geldi. Hadi bir Lego.
on yirmi üç. Hadi bir Lego be ya. Herhangi bir tane oyun kastır arkadaşlar, fark etmiyor. O Assassin geliyor şimdi. yüz elli taneden bir tane oyun tak alamadık ya. Boost da azalttı arkadaşlar. İlk yetmiş beş taneden on yedi tane almış. Şimdi on tane aldı. Evet. Mükemmel bir zarar mı geliyor? Hadi altı. Gelmedi. Son üç arkadaşlar. yüz elli taneden sıfır on iki diyoruz. Evet. yüz elli tane arkadaşlar hiç ürün alamadık. Şimdi şunları kırdırmak için gideyim arkadaşlar. Videoyu kapatıp tekrar açayım burada arkadaşlar. Yeniden alacağız. En son bir kar zarar hesaplarız arkadaşlar. Decathlon çıkaramazsak bayağı zarar etmiş olacağız. Yani yüzde elli zarar gibi bir şey olacak Decathlon çıkaramazsak. Siyah taş da bu kadar kötü değildi aslında ama bu sefer böyle oldu. Niye? Evet, hadi bir deko. Bir beşli deko. İyi oldu. Şimdi çok oluyor. Bak değil arkadaşlar. Aynen. Sen bakmayın arkadaşlar, D C olabilir. Evet, geri geldi. Lag var arkadaşlar. Kötü oldu.
Fena lag geldi arkadaşlar. Videoyu keseyim arkadaşlar burada. Lag yüzünden video bayağı uzamasın boş yere. Görüşmek üzere. Yeniden aldım kalanları. Şimdi hep birlikte kıralım. Kalan bunlar. Bir de katman alamazsak, yani beşli alsak çok iyi olacak. Gene zarar etmiş olacağız ama. Fark etmez ya. Yani Refiden kan. Dual kutu. Evet arkadaşlar, çöp, full çöp. Şöyle arkadaşlar bir hesaplama yapalım hemen hızlıca. Zaten pek bir şey yok. Güzel zarar ettik arkadaşlar. Şöyle şunu gidelim. Şöyle arkadaşlar çıkanlar otuz tane buz arkadaşlar. iki milyon iki yüz elliden hesapladım. yetmiş M yapıyor arkadaşlar. Ee, atak kağıtları kaçtan alıyorlardı? Bu fiyatını hesaplayacağım arkadaşlar. üç seksen beş yüz doksandan hesaplayalım. yüz doksan çarpı kırk iki ne yapıyor? sekiz milyon da bu yapıyor arkadaşlar. yetmiş sekiz M yapıyor arkadaşlar. kırk iki tane de bunlar var. İkisi de kırk iki kırk iki arkadaşlar. Bunda buyu seksen K falan arkadaşlar. kırk iki çarpı seksen yapsak. üç M de burası arkadaşlar. seksen bir milyon yapıyor. dört milyondan iyi satsak seksen bir seksen beş, şunlar üç yüz K. Bir M de bu. bir iki de saysak arkadaşlar elli sekiz altmış hep zararımız var arkadaşlar. Neden arkadaşlar zararlı çektim bir video atıyorum derseniz arkadaşlar, her zaman böyle çıkmıyor, görüyorsunuz yani. Siz de heves kırdırıyorsunuz, sonra çıkmıyor. Ben YouTube'da görüyorum hep çok çıkanlar atıyor videoyu. Böyle bir video aldı arkadaşlar. İlk videom. Kusurlarımız varsa affola arkadaşlar. Esenlikler, kolay gelsin. İyi oyunlar dilerim herkese.